Merhaba arkadaşlar, bugün FIFA çekiyorum ama bir yan hesabım olduğu için 107 gelim. Yoksa ben 111 gelim, burada göstereyim kendim arkadaşlarım yanında hatta.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu benim gerçek takımım işte. Arkadaşlar, şimdi ben maça gideceğim. O zaman maça geçelim. Arkadaşlar, şimdi maçımıza Manchester City Real Madrid derbisi gibi geldi aslında. O zaman arkadaşlar, şimdi maç geliyor. Arkadaşlar, maç geliyor. Arkadaşlar, şimdi maça geçtik. İrfan Can'a verin. Ben normal Galatasaraylıyım ama İrfan Can Kahveci'yi de seviyorum tabii. Milli oyuncumuz Barcola be. Barcola golü attı. Buradan gol olur mu? Olur mu? Ay, kaleci tuttu. Arkadaşlar, gol. Arkadaşlar, zaten dedem de atardı. Arkadaşlar, Stuani. Ya ben gerçek hesabımdaki kartlarla ben şu anda oynasam bu pozisyonların hepsi <laughs> goldü ya. Tamam, Pascal gibi vuralım. Ondan sonra başlataya kal. Haydi İrfan canım. Hadi ya, bu neymiş? Bu öndeyiz yine. Ben normalde efsanevi 2 oynuyorum oğlum. Her neyse, bu kartlar düşük o yüzden. Ya Barcola baba ya. Barcola baba ya. Oğlum Stani. Ne yapalım, canı sağ olsun. Gel. Hadi. Barcola, Barcola, Barcola. Her yerde Barcola. Oha. Chile. Süper gol. Şimdi Stani'ye gel. Stani, artık bir gol atman lazım ama. Şimdi Barcola'ya geldi. Barcola maçın yıldızı. Ve maç 5-3. Arkadaşlar, o Real Madrid Manchester United yine.
Ya.
Ve arkadaşlar, bakalım kim kazanacak. İyi olan kazansın diyoruz. Arkadaşlar, rakip takımın kadrosu da bu.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bak orada durdum. Bir dakika bir sıkıntı çıktı. Stuani atamadı. Hadi. Arkadaşlar Barko. Arkadaşlar uzun süre çekemedim. Çok pardon ya. Arkadaşlar yine gol ya. Arkadaşlar süper oynuyoruz ya. Yine gol ya arkadaşlar. Arkadaşlar Stuani'miz helal olsun Stuani. Çok güzel şut attı ya. Ama şimdi Stuani bombalıyor, bombalıyor. Arkadaşlar Stuani. İrfan Can Kahveci onu atar tabii ki. Lan nasıl atmadı? İrfan Can süper gol. Ay maç aldık gol. Ve bir dahaki maça görüşürüz.